Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu video biraz daha özel olacak. Arkadaşlar bugün Dünya Fenerbahçeliler Günü. Ben bugün sokakta Fenerbahçeli kardeşlerimle, arkadaşlarım, abilerimle video çekeceğim. Şimdi abileri rastladım ben. Merhaba, nasılsın?
İyi. Siz sormalı.
İyiyim, teşekkür ederim ben de. Bugünkü videomuzun konusu mesela iki tane futbolcuyu soracağım mesela hangisini tercih edersiniz diye. Hazır mısın?
Hazırım kardeşim.
Beklettiğim için kusura bakma.
Yok, hepsini önemli.
Bir saniye. İzlemeyenler varsa ben kadro kurmuştum Fenerbahçe'nin kadrosunu, oradan soracağım işte.
Tabii ki. Eyvallah.
Şöyle de gösterebilirim efsaneler kadrosundan.
Aynen.
Şöyle her futbolcu var. Şimdi soruyorum sana.
Buyur.
Colin Kazım mı, Andre Ayew mi?
Andrea.
Gökçek Pederson mu, Lugano mu?
Lugano.
Alex mi, Roberto Carlos?
Alex tabii ki. Fenerbahçe'nin vazgeçilmezi.
Anelka mı, Krasic mi?
Klasik.
Stoch mu, Sow mu?
So. So.
Sow.
Aynen öyle. Musa Sow.
Caner Erkin mi, Robin Van Persie mi?
Robin Van Persie.
Christian Baroni mi, Josef de Souza mı?
Christian Baroni tabii ki. Eskilerin vazgeçilmezleri bunlar.
Daniel Guiza mı, Joseph Yobo mu?
Joseph Yobo.
Son bir soru daha soruyorum.
Kardeşim buyur.
Araba geçti.
Hayır.
Martin Skrtel mi, Kjaer mi?
Buyur. Hayır tabii kardeşim, sonuna kadar. Arkadaşlar Fenerbahçeli olun.
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Nasılsın? Sen ricam biraz daha yüksek sesle konuşur musun? Araba sesi var.
Tamam.
Videonun konusunu anladın.
Anladım anladım.
Bugün Dünya Fenerbahçeliler Günü olarak Fenerbahçe'ye özel video yapmak istedim.
Ya.
Colin Kazım mı, Bebo mu?
Golü kanka.
Mehmet Aurelio mu, Gökçek Pederson mu?
Ederson.
Mert Nobre mi, Simon Kjaer mi?
Nobre.
Roberto Carlos mu, Alex de Souza mı?
Roberto Carlos tabii ki.
Daniel Guiza mı, Appiah mı?
Guiza.
Christian Baroni mi, Dirk Kuyt mı?
Marot. Luis.
Tuncay Şanlı mı, Altay Bayındır mı?
Altay Bayındır.
David de Souza mı? Josef de Souza mı? Kardeşim teşekkür ederim. Video buraya kadardı. Çok teşekkür ederim. Tekrardan sağ olasın. Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Videonun konusunu anladınız. Ben size mesela soracağım örnek Roberto Carlos, Andre Ayew diye soracağım. Hangisini tercih edersiniz? Sadece 5-10 tane soracağım. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Beni şöyle kameraya şu
Gökçek Pederson mu, Mehmet Aurelio mu?
Tamam.
Biraz daha yüksek sesle konuş.
Mehmet abi bu.
Daha sonra David de Souza mı, Andre Ayew mi?
Evet, Souza.
Bakayım.
Robin Van Persie mi, Gökhan Gönül mü?
Bumerang gelecek bu ama. Bumerang.
Gökhan Gönül.
Sıkıntı değil. Lan bu üçümüz atsana mı?
Appiah mı, Daniel Güiza mı?
Üçü almıyor.
Apya.
Tamam.
Appiah.
Ya, anca yan şey yaparsın abi. Beni de çeksene bir.
Alex de Souza mı, Daniel Güiza mı?
Tamam.
Alex Sosa.
19'a 20.
Roberto Carlos mu, Martin Skrtel mi?
Roberto Carlos.
Raul Meireles mi, Simon Kjaer mi?
Simon Kjaer.
Lugano mu, Krasic mi?
Lugano.
O otobüs geldi, ben gider. Abi 4 dakika
Joseph Yobo mu, Mert Nobre mi?
Dobra.
beklesene ki.
Teşekkür ederim abi.
Arkadaşlar geldi.
Video buraya kadardı, sağ olasın. Allah razı olsun.
Daha geliyor abi arkadaşlar.
Merhaba dostum. Biraz yüksek sesle konuşursan daha iyi olur. Nasılsın?
İyiyim.
Soruyu anladın umarım. Ben sana iki tane futbolcu soracağım. Hangisini tercih edersin? Başlıyorum o zaman. Christian Baroni mi, Dirk Kuyt mı? Dirk Kuyt. Alex de Souza mı, Appiah mı? Caner Erkin mi, Daniel Güiza mı?
Guiza.
Güiza. Josef de Souza mı, David de Souza mı?
David de Souza.
Gökçek Pederson mu, Webo mu?
Webo.
Webo. Emmanuel Emenike mi, Colin Kazım mı?
Colin Kazım.
Colin Kazım.
Şey yeşil
Gökhan Gönül mü, Martin Skrtel mi?
Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül. Simon Kjaer mi, Tuncay Şanlı mı?
Tuncay Şanlı.
Teşekkür ederim. Buraya kadar bu soru. Murti TV YouTube abone olursan sevinirim dostum. Akşam atarım ben videoyu. Fenerbahçeli olduğum için mutluyum. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce ben bir şey söylemek istiyorum. Buradan Ayşe yengeye ve Emrah Tulay abime çok selam ve saygılarımı gönderiyorum. Baş tacısınız.